Zalım felek çok çok görme bana, çok görme bana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Sesiyle bağlıdır canım canana, canım canana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Sesiyle bağlıdır canım canana, canım canana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Engindir duygum sabrım nefesim, nefesim, açıktır o yare gönül kafesi. Yaşarken aldım havam nefesim, havam nefesim, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Yaşarken aldım havam nefesim, havam nefesim, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Şah!
Sevgili izleyiciler, sözün bittiği yer gözyaşları içerisinde müthiş şovunu Savaş'ın dinledik. Ağzına yüreğine sağlık Savaş. Kardeşim benim, canımsın. Savaş Korkmaz, Savaş soyadı Korkmaz.
Çok teşekkür ederim. Vay, o sizin güzelliğiniz. Ben size küçük bir armağan, e, üçüncü albümüm benim.
Bir şey sormak istiyorum.
E,
Baba,
babam hocamdır aynı zamanda. altı yaşından beri bağlama çalıyorum. Yani e, teşekkür ederim.
babanın ellerinden öpüyorum o zaman.
E, selam olsun Kahramanmaraş Elbistan'da kendisi.
Ama belli yani gen babadan geliyor bu sanat, babadan geliyor bu meşakkat, babadan geliyor bu ruh. Buyur kardeşim, seni alalım böyle. Allah senden razı olsun. Ellerinize